Bölüm Bank Account kısmı. Bank Account kısmında Payoneer'e kaydolurken vermiş olduğunuz yapmış pardon. Payoneer'e kaydolurken vermiş olduğunuz banka hesabınızı bu bank account kısmında görebilirsiniz ve yeni banka hesapları eklemek istediğinizde bu kısımdan ekleyebiliyorsunuz. Burada çekim için banka hesabı ve alıcı banka hesapları kısmı var. İkisine de bakalım. Önce çekim için olana bakalım. Burada farklı bir bankaya eklemek istiyorsanız Add Bank Account deyip Türkiye'de farklı bir banka hesabınızı verebilirsiniz. Burada da ödeme yapmak istediğiniz alıcıların banka bilgilerini ekleyebiliyorsunuz. Ben WİSE hesabımı ekledim. Payoneer'dan WİSE hesabıma ödeme yapmak için Bank Account Add diyerek Wise'ın size vermiş olduğu banka hesap bilgilerini buraya girerek paranızı Payoneer'dan Wise'e transfer edebilirsiniz. Bu kısımda bu kadar. Verification Center'a bakıyorum. Verification Center bunu sizden doğrulamak istediği bilgi ve belgeleri görebiliyorsunuz. Hesabınızı ilk açtığınızda öncelikle sizden bir kimlik doğrulaması istiyor. Kimlik kartınızı gönderiyorsunuz. Ayrıca ondan sonra Business Details Question diye bir form var. O formu dolduruyorsunuz. İşinizle ilgili kısaca bilgi sizden. Bu şirket hesabı olduğu için şirket hesabı açmak istediğinizde şirketinize ait belgeleri görmek istiyor. O kısımda birden fazla belge kabul edebiliyor. Ben en son açtığım hesaplarda EIN belgesini göndermiştim. EIN belgesini IRS'ten gelen EIN belgesini verdiğinizde o doğrulama adımını geçmiş oluyorsunuz. Ben 2019'da açtığımda tabii o zaman EIN number geç gelmişti. Ben sadece şirket kurulum belgelerini göndererek bu hesabı approve ettirmiştim. Ondan sonra çeşitli nedenlerle yine doğrulama isteyebiliyor. Örneğin ben kart istediğimde, bu arada Payoneer kart Türkiye adresine gönderilmiyor. Bilginiz olsun. Amerika adresi girip Amerika adresinden, daha doğrusu business hesabı açmak için Türkiye adresi giremiyorsunuz. Şirketiniz Amerika'da olduğu için mutlaka bir Amerika adresi girmenizi istiyor Payoneer. Amerika adresi girdiğinizde bu sefer kart istediğinizde Amazon Amerika adresinizi doğrulamak istiyor. Amerika adresini doğrulamak için de sizden form istiyor. Daha doğrusu bill istiyor, yani fatura istiyor. Ben bunu kendim Amerika'da bir fatura temin edip düzenleyerek açtım. Ancak bunu Payoneer müşteri hizmetleriyle görüşürseniz, Türkiye yerleşik olduğunuzu, Amerika'da sadece şirketinizin olduğunu belirtirseniz bu adımda sizden farklı belge talep edebiliyorlar utility bill yerine. Bu işlem adımında bu şekilde geçebilirsiniz.
Setting kısmında bir diğer kısım Security Settings. Burada hesabınızın güvenlik ayarları var. Şifreniz, güvenlik sorularınız. İki adımlı doğrulamayı açıp kapatmak istediğinizde bu kısımdan yapabiliyorsunuz. Ayrıca Personal Security Code. Bu kodu kaydedin, bulunsun. Mailinize veya telefonunuza ulaşamadığınızda, hesabınızı sıfırlamak istediğinizde o kodu sizden sorabiliyor. Profile Settings'te yine hesabınızı açarken vermiş olduğunuz bilgilerinizi görebiliyorsunuz. Bakalım. Burada bütün hesabınızla ilgili bütün detayları, Company Details, Business Address, Register Address, hesap sahibinin oturum adresi ve telefon numarası kısmını görebiliyorsunuz. Notification Settings'te Payoneer'den almak, Payoneer'in göndermiş olduğu bilgilendirme mailleri, promosyonel haberler, Payoneer ile ilgili haberleri almak istemediğinizde buradaki tikleri kaldırarak mail almaktan kurtulabilirsiniz. Bir zararı yok, dursun. Payoneer bazen yararlı bilgiler de gönderiyor. Bu durabilir. Şimdi Payoneer'i kabaca, daha doğrusu kabaca değil, ayrıntılı olarak işledik. Bütün menüleri dropshipping yaparken veya farklı bir iş modeli yaparken ihtiyacınız olan tüm kısımları bu videoda anlatmış oldum. Bir diğer önemli kısım da Payoneer'in Customer Service ile ilgili olan işlemler. Şimdi Support Center'a girelim. Payoneer Support Center. Payoneer Support Center'da sizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada My Request dediğinizde daha önce açmış olduğunuz talepleri görebiliyorsunuz. Buradan menüler var. Şimdi probleminiz ne ile ilgili? Alıcı hesaplarınızla mı ilgili, ödeme göndermeyle veya bankaya para çekmeyle mi ilgili veya Payoneer hesabınızla, Payoneer kartınızla mı ilgili sorunuzu buradan seçiyorsunuz. Genelde bizim karşılaştığımız problemler kartla ilgili problem oluyor. Kart talep ediyorsunuz, adresinize ulaşmıyor, shipping uzun sürüyor falan. Öyle konularda müşteri hizmetlerine bağlanmanız gerekebiliyor. Şimdi örnek olması açısından bu videoda sadece Payoneer kartla ilgili problemlere bakacağız. Şimdi burada shipping seçiyorum. Kartımın gelmediğini varsayarak burada shipping ile ilgili size seçenekler sunuyor. Shipping adresi değiştirmek istiyorum. Nereye gönderdiğiniz diye bir soru var. Veya kartım zamanında ulaşmadı. DHL FedEx gönderim için DHL FedEx kullanmak istiyorum gibi seçenekler var. Şimdi burada sıkıntı olan seçeneği seçiyoruz ve kartın zamanında ulaşmadığını seçiyoruz. Kart zamanında ulaşmadığı ile ilgili Payoneer size burada kısaca bilgi veriyor. 2 ile 28 gün sürebileceğini söylüyor ve eğer DHL ve FedEx'le gönderildiyse direkt kendileriyle iletişim kurabileceğinizi söylüyor.
Siz buradaki detayları okuduğunuzu varsayarak ve çözüm alamadığınızı varsayarak Contact Us diyerek müşteri hizmetlerine bağlanma seçeneğini seçmiş oluyorsunuz. Burada sizi 3 seçenek karşılıyor. Payoneer'e mail atabiliyorsunuz. Mail ile ilgili dönüş almak istiyorsanız. Canlı chat ve Call Us seçeneği var. Call Us seçeneği bugün hafta sonu olduğu için büyük ihtimal live chat ve Call Us çalışmayacaktır. Türkiye seçeneğini eklemişler ama Türkiye seçeneği yok. Outside in United States. Evet, şu an kapalı. Gördüğünüz gibi. Şu an videoyu hafta sonu çekiyorum ondan dolayı. Biz genelde Call Us yerine live chat'i seçiyoruz. Live chat'te yine karşınıza burada sorununuzla ilgili bir menü açılacak. Oradan adım adım probleminiz neyse seçerek müşteri hizmetlerine bağlan diyerek müşteri temsilcinizle görüşme ekranı açılıyor. Burada bir müşteri hizmetlerine bağlanma süresi ortalama 3 ila 5 dakika sürebiliyor yoğunluğa göre. Burada bekliyorsunuz. Arka plana atabilirsiniz. Müşteri hizmetleri bağlandığında uyarı sesi çıkartıp sizi ikaz ediyor. Müşteri hizmetleriyle konuşmaya başladınız. Sonra selam veriyorsunuz öncelikle. Probleminizi yazıyorsunuz. O size doğrulama için doğum tarihinizi ay, gün, yıl şeklinde soruyor. Bunu girdikten sonra işlemlerinizi kontrol edeceğini söylüyor ve problem neyse veya çözüm neyse size aktarıyor. Burada eğer anında çözebileceği bir problemse anında çözüp size başka bir isteğinizin olup olmadığını sorarak görüşmeyi sonlandırıyor. Anlık çözemeyeceği bir durum varsa problemin ilgili birime aktarıldığını söyleyerek chat'i yine sonlandırıyor ve siz yaptığınız chatle ilgili bir mail alıyorsunuz. O mailde konuştuğunuz konular, konuştuğunuz, yazdığınız talepler veya daha doğrusu şöyle görüşme özeti diyebiliriz buna. Görüşme özeti mailinize bir kopya halinde geliyor. Müşteri hizmetleri ile ilgili yaşayacağınız bir problem yok. Payoneer müşteri hizmetleri ile ilgili bir sıkıntı yaşamazsınız. Burada yapacağınız başka bir işlem yok. İlerleyen günlerde ekstra bir vermemiz gereken bilgi olursa videoya ek olarak yeni bir video çekip panele zaten koyarız. Sizin kafanıza takılan bir soru veya danışmak istediğiniz bir durum olursa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şu anki dersimiz burada sonlanıyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere.